Hadi gari, hadi gari, hadi gari sen de gel.
Evet. Sevgili Filiz, şimdi ne var efendim?
Üçüncü grubumuzu çağıralım. Arkadaşlarımız sabırsızlıkla bekliyorlar. Hazırlar değil mi? Neredeler? Aydın abi ne dersin? Biraz daha mı kalabalık oldu? Maç bitti diye sanırım gelmeye başladılar.
Hayır, daha maç bitmedi de Fener iş, Fener biraz Fenerbahçe işi zora sokmuş.
Bitmedi mi? Şu an kaç kaç? Hmm.
Öyle haber geldi. Üç tane gol atmış ama iki tane de yemiş.
Oo kötü.
Vallahi.
Ama olsun, yine de üç iki şu anda durum.
Trabzon galip.
Fenerbahçe yener. Dört mü oldu?
Fener dört mü oldu?
Çok güzel.
Hayır. Ya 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 ya.
Pek bilmeyenleriniz var galiba. Kötü. Birazdan öyle bir yetenek gelecek ki buraya.
Onlar sizlerden biri.
Kendi eserlerini seslendirecek ve dans edecek. Bakalım nasıl bir dakikalar yaşayacağız. Ben çok merak ediyorum. Hemen anonsunu yapalım mı arkadaşımız?
Güzel bir de koreografi yapmışlar.
Evet, sabırsızlıkla bekliyor.
Onlar sizin evlatlarınız. Koçarlı'dan çıktılar. Onun için herhalde alkışın büyüğü onlara olacak. Buyurun.
iki bin dokuzda kurulan Darbe Proje Grubu Türkiye'nin çeşitli illerinde Aydın'ı temsil etmiştir. Aydın'ı temsil ettiği için kocaman bir alkış gerekiyor. Şimdi de kendi illerinin Koçarlı ilçemizde festival için buradalar. Alkışlarla Darbe Project.
Çek. Darbe burası rapin kayıt kalkanı, ben kalkarım al Balkanı. Darbe denen Türk diye Balkanı. Yok başkanım siz aç kalın. Kafiye denen buna değil, Kulavla değil. Bugün zevki aşılır. Son sözün olur sekizlik bir kalibre, ben çoğun günü attım artık. Kalibre ben çoğun. Anlatılır sokaklarımda burası evinden. Şubat'ın her barına on altı satırlık bir cevap ver. Balistik alışkanlığa cevabım bir cephanelik. Joystick kapışmanın da devamı bir raphanesi. Vuruşmak işin cabası, ben hissetmem esareti. Vuruşmadan sonra atış eğer varsa cesareti. Bir iki sene rapin hurdaya çıkar.
Rap'e tek rapek, burada kafa çek çek. Aydın bizim mekan hadi, hadi respect. Muhabbeti keselim ve yolumuza bakalım. Arkamdan konuşana arkadan takarım. Bakarsın bir beleş, önümüzde eğilin. Elbet konuşulur, kaybolunca izleri. Biz mekana girdiğimizde üstümüzde gözleri. Gördüklerim neydi bilmiyorum gençleri. Biz türkü sallamayla gireriz keleşe. Yok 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 yok, hayatımız keleşe. Ben diyeyim darbe, sen de proje. Darbe, proje, darbe. Ben diyeyim Cengiz, sen de başkan Cengiz, Başkan Cengiz, Başkan. Ben diyeyim Koçarlı, sen de Aydın Koçarlı, Aydın Koçarlı Aydın. Elleri görelim.
Eller hazır mı? Hadi, hadi.
Ya, ya, söylemiştin anne, insanları sevme. Söylemiştin anne, kimseye güvenme. on altıncı senemde yine aynı dertteyim. Sözler gider ve ben kimim bilmeyin. Değmez ama değmez, sadece üzülürsün. Bu kadar basit hayat. Hayat istersin ama gelmez bak. Sen onun için ölürsün, ölürsün. Aşk dediğin şey kaybetmekmiş, anladım burada. Sen onu sev, o seni istemez. Bu kadar basit, tek şey, tek şey. Bana suç diyorsun, peki sen nesin? Bana küfür ediyor, peki sen kimsin? Tanıma, hiçbir zaman tanıma. Rapin orada onun derdi, sen değilsin sadece hayat.
Ah, ah, ah. Hadi, hadi. Eller havaya.
Hadi, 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 hadi.
Yeah. Alkış nerede ya? Ben görmüyorum buradan.
Hadi.
Hadi.
Hadi arkadaşlar.
Koçarlı bu kadar mı Koçarlı?
Ya, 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 ha, ha.
Ya,
Geri çekilin, oyunun sahnesi rap senin amacın. Benimkisi ritmi ya. Bura bizim bak, bura sizin mi? Çok konuşma lan. Üstü kapalı rapçi. Pardon.
Haydi eller, haydi Koçarlı. Kesik çayır geçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Çarşıya gidelim, sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Hoş geldin ya yüreğime, boş ver be, el alem ne derse desin. Hadi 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 hadi.
Buyurun başkanım. Türkiye yarışmasındaki üçüncülük ödüllerindeki katkılarından dolayı Koçarlı Şoförler Odası Başkanı Sayın Vecdet Şengül'ü alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Azon Kooperatif Başkanı Sayın Dursun Özdemir'i sahneye davet ediyoruz. Satranç turnuvasındaki katkılarından dolayı Menderes İlköğretim Okulu Matematik Öğretmeni Sayın Tahir Ercan'ı alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Çine Belediye Başkanı olarak görev yaptığı sürece belediyemize sağladığı maddi ve manevi katkıları nedeniyle Sayın Osman Aydın'ı alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Buyurun Sayın Milletvekili.
Buyurun efendim. Beş Parmak Dağcılık Şenliği'ne yaptığı katkılarından dolayı Bağcık Köyü Muhtarı Sayın İsmail Akarsu'yu alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Jürimizi çağıralım. Evet. Gençlerimize gerçekten çok güzel yetenekler var. Hepsi şarkılarını, türkülerini seslendirdiler ve jürimiz çok çok zorlandı. Jürimizi alkışlarla sahneye davet edeceğiz.
Başkanım bir de Filiz Hanım'a bir çiçeğimiz var efendim. O çiçeğimizi alalım Filiz Hanım'a. Efendim, jüri üyeleri, öğretmenlerimizi öne alalım. Hanımefendiler önde olurlar.
Tekrar teşekkür ederim.
Şimdi hanımlar beyler, sizlerden alkış alabilir miyiz? Sevgili Doğuş duysun.